Merhaba arkadaşlar, ben Ceylin. Bugün Sofia ile büyük alışveriş yaptık. Sofia, sen koltuğa otur. Bu arada ben de eşyalarını yerleştireyim. Bakalım mı artık neler var sepetimizde arkadaşlar. Kahverengi kostümü var ve ayıcık kulaklı kapüşonu var. Dolabımıza yerleştirelim. Bir de çok tatlı pijamamız var. Kalpli pembe renkli. Biz bunu çok sevdik. Şimdi yerleştirelim. Düzgün olsun. Başka ne var? İlk sırada çok mor renkli güzel bir tane kostümümüz var. Ceketin üstünde geyik var, kar tanesi var, kalpler var. Bir de tavşan var. Sofia bak, senin için ne güzel mont aldım. Bunu yağmurlu havada bile giyebiliriz. Dolabımıza asalım. Sofya'sı çok sıcak tutacak bir şey aldım. Ayıcıklı düğmeler ve renkli renkli. Tabii ki de üstü işte kapşonu var. Nasıl, beğendin mi Sofia? Ay da da da. İki tane çok güzel takım aldım. Hadi Sofia, pomponlu şapkayı deneyelim.
Ay çok güzel oldun. Çok tatlı. Sofia, bu iki takımla parka gidebiliriz. Bir deneyelim mi? Çok güzel oldun Sofia. Biliyor musunuz arkadaşlar? Hava çok soğuk ve kış olduğu zaman ne giyilir? Tabii ki de. Hadi deneyelim. Ay çok güzel oldun. Kapüşonun çok güzel. Eldivenlerin çok güzel ve tabii ki de ayakkabıların çok güzel. Artık benim Sofya'm üşümez. Görüşürüz.